Gadaşım bu erkeklerin küsme işi nereden çıktı ya? Erkek adam küser mi? Erkek takipçilerim, sevgili arkadaşlar, lütfen kadınlardan rol çalmayı bırakın. Kadınlar küser gider, işve yapar, cilve yapar, naz yapar. Değil mi? Gerektiğinde e, tepkisini sert koyar. Bizim görevimiz küsüp gitmek değil. Bizim varoluş amacımız onlar hayatlarında yanlış yaptığında çekip yanlıştan çıkartmak, doğruyu göstermek. Hayatında ben varım diyebilmek, akılcı çözümler üretmek. E sen küsüp gidersen ne olur? E yandı gülüm keten helva. Çok yanlış anlamışsın konuyu. Konu öyle değil. Sen rol çalıyorsun. Sen küsmeyeceksin. Onlar küsecek. Sen tamir edeceksin, sen toparlayacaksın. Kaptan sensin ya, geminin kaptanı. O da senin yoldaşın. Dolayısıyla bir de en acısını söyleyeyim sana. Çok üzücü maalesef. Biz hemcinslerimiz birbirimizi iyi tanırız. Sen küsüp gidersen ya küsmeyen birisi çıkıp gelirse karşısına onun, Allah muhafaza, düşünmek istemiyorum. Bunu aklıma getirmek istemiyorum. O yüzden sen anladın beni. Küsmeyeceksin. Sorun çözeceksin çünkü onlar bizim sorun çözme yetimize, özelliğimize hayran, merhametimize, karakterimize, adam gibi bir adam var desin hayatında. Anlatabildim mi? O yüzden küsüp gitmeyeceksin sakın.